Merhaba arkadaşlar. Güncel haberleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Kademeli emeklilik. Belki siz de ben EYT'den faydalanamadım ama kademeli emeklilik gelecek mi diye merak edenlerdensiniz. O halde bu video tam size göre. Çünkü hem şartları hem de son durumu tek tek ele alacağız. Üstelik bazı gelişmeler oldukça dikkat çekici. Öncelikle kademeli emeklilik nedir? Bu sistem, sigorta başlangıç tarihine göre emeklilik yaşının ve prim gün sayısının kademeli şekilde belirlenmesini esas alıyor. Yani her çalışanın aynı anda değil, işe başladığı tarihe göre adım adım emekli olması planlanıyor. Özellikle 2000 ile 2008 yılları arasında sigorta girişi yapan milyonlarca kişi için bu düzenleme hayati önem taşıyor. Çünkü EYT ile 8 Eylül 1999 öncesi girişliler haklarını aldı ama sonrası için hala büyük bir beklenti söz konusu. Peki kimler kapsama girebilir? Eğer 2000 ile 2008 arası sigorta başlangıcınız varsa, kademeli emeklilik çıkarsa sizin yaş şartınız ve prim gününüz mevcut sisteme göre daha avantajlı hale gelebilir. Bu da daha erken emeklilik kapısını açabilir. Ancak unutmayın, şu an kesinleşmiş bir yasa ya da tablo yok. Çeşitli senaryolar konuşuluyor ama bunların çoğu sadece beklentiden ibaret. Son gelişmelere baktığımızda, mecliste bazı milletvekilleri bu konuda kanun teklifi sundu. Örneğin 1999 ile 2008 arası sigorta girişlilerin de emeklilik hakkına kademeli şekilde kavuşması gerektiği gündeme getirildi. Ancak hükümet cephesinden gelen açıklamalarda şimdilik yakın zamanda böyle bir düzenleme yapılmayacağı söyleniyor. Yani şu an için emeklilik şartları olduğu gibi devam ediyor. Bu noktada sizin yapmanız gereken en önemli şey mevcut prim gününüzü öğrenmek. Eğer eksikleriniz varsa, askerlik ya da doğum borçlanması gibi haklarınızı değerlendirin. Aynı zamanda mutlaka resmi kaynakları takip edin. SGK'nın duyuruları, Çalışma Bakanlığı açıklamaları ve resmi gazete. Çünkü sosyal medyada sıkça müjde başlığıyla çıkan haberlerin çoğu gerçeği yansıtmıyor. Sonuç olarak kademeli emeklilik beklentisi yüksek, milyonlarca kişi umutla bekliyor. Ama ne zaman çıkacak, hangi şartlarla uygulanacak sorularının cevabı hala net değil. Bu süreçte yapılacak en doğru şey, hazırlıklı olmak ve resmi duyuruları takip etmek. Eğer siz de bu gruba dahilseniz, yorumlarda hangi yıl sigorta girişinizin olduğunu yazın, birlikte bu süreci tartışalım. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü kademeli emeklilikle ilgili en güncel gelişmeleri yine buradan ilk siz öğreneceksiniz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.